Herkese merhaba dostlar. Bugün pardon. Herkese merhaba dostlar. Nasıl? Enerjik oldu mu? Bugün sizlerle bir limit sorusu çözeceğiz. Sorumuz acil yayınlarından olacak. Soruda L'Hopital kullanacağım. Yani L'Hopital bilmeyen yine de anlayabileceğini düşünüyorum. Çünkü L'Hopital'i de anlatırım hemen. Hemen soruya geçeyim. Fx ve gx gerçel sayılarda tanımlı birer fonksiyondur diyor. Limit x1'e giderken fx bölü 1 bölü x küp eşittir 4 ve limit x1'e giderken gx bölü 1 bölü x kare eşittir eksi 6 veriliyormuş. Buna göre diyor limit x1'e giderken fx bölü gx limitinin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar bu limitin sağlanabilmesi için buradaki tanımsızlığın, yani bu x yerine 1 yazdığım zaman ne olacak? Tanımsız olacak ve tanımsızlığın giderilmesi gerekiyor. Limitte tanımsızlık giderilmesi için fonksiyonda ne yapmamız gerekiyor? Ya da limitte sadeleştirme yapmamız gerekiyor. Bu soruda sadeleştirme yapamayacağımıza göre L'Hopital kullanmamız gerekecek. L'Hopital nedir? Bu ifadenin türevini almak. Hemen türevini alıyorum. F türevi x bölü alt tarafın türevine eksi 3x kare. X yerine 1 yazdım. Ne oldu? F türev 1 eksi 3. Ne eşitmiş? 4'e. Karşıya attım. F türev 1 kaç geldi? Eksi 12. Şimdi de gx'in limitini yapalım. Limit x1'e giderken diyor. X yerine 1 yazdığımız zaman ne olacak? Yine burası tanımsız olacak. O yüzden buranın da türevini alıyorum. Şöyle yazayım. G türev x. Alt tarafın türevini aldım. Ne oldu? Eksi 2x oldu. Eşittir. Eksi 6. 1 yazacağım. G türev 1 bölü eksi 2 eşittir eksi 6. G türev 1 ne olacak? G türev 1 eşittir artı, şöyle açayım, artı 12. Oldu mu? Oldu. Şimdi bize neyi soruyor? Limit x1'e giderken fx bölü gx. Arkadaşlar bir de şunu eklemek zorundayım. X1'e gittiği zaman burası ne olacak? Limitli olduğu için f1 değil fx'de bir x1'in kökü olması gerekiyor. Ne demek istiyorum? Yani f1 eşittir 0 olsun ki sadeleştirme yapabilelim. Yani bize neyi soruyordu? F1 bölü G1'i soruyor. F1 neydi? 0'dı. Aynı şekilde G1 de 0 olduğundan dolayı 0 bölü 0 belirsizliği gelecek. Bu ifadenin de türevini alırsak f türev x bölü g türev x olacak. Yani f türev 1 bölü g türev 1'i soruyor. Bu da neye eşit? 12 eksi 12 bölü 12'den eksi 1'e eşit. Bu kadardı.